Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz tekrardan dolandırıcılık Ufuk Bozkaya ile alakalı. Ben bu Ufuk Bozkaya, Şenay Bozkaya'ya taktım arkadaşlar. Sıfırdan Hayat kanalının sahibi. Ee, onlarca, yüzlerce mağdur. Ee, onun ona buna kamera göndereceğim deyip göndermeyen, paralarını alıp göndermeyen, drone alıp göndermeyen e, arkadaşlara ithafen çekiyorum. Geçen günkü e, olan e, görüşmemizi de e, sizle paylaşacağım. Buraya hatta ek e, koyacağım. E, bir de bana gider veriyor. Diyor ki işte sen diyor benim diyor yüzümü diyor paylaştın, ben diyor seni dava açacağım. Yavuz hırsız sahibi, hırsız sahibini bastırırmış. Bu da bu hesap. Ulan hırsız, sen kimsin ki lan millete dava açacaksın? O senin boktan yüzünü paylaştım diye mi? He? Sen bana dava aç, bak ben de sana neler yapıyorum. Sen benden önce bana bir dava açsana. Bütün herkesi topluyorum. Herkesi listede topluyorum. Herkesi tetikleyip aynı dosyanın içine gireceğiz. Ya örgütlenmek böyle bir şey. Ama ben mağdurları topluyorum. Tamam mı? Ben o parayı başımın gözümün sadakası olsun diye veririm. Ama ben senden çıkartırım. Ben senden acı çıkartırım yani. Ben sana söyleyeyim. Sen YouTuber, her YouTuber YouTuber değildir. Tamam mı? Ben adamın gırtlağından parayı çeker alırım. Sen öyle kimseyi dolandıramazsın. Öyle bir şey yok. Bir de gider veriyor. Vay falan filan. Yok oğlum, yemezler öyle bir şey. Sen öyle köyünde ininde milleti dolandıracaksın. Milletin parasını yiyeceksin. Değil mi? Ondan sonra bir de atar gider vereceksin. Sen benim yüzümü paylaşamazsın. Sen şöyle yapamazsın. Bilmem ne. Niye yapamazmışım? Niye yapıyorum? Bu bir bilgilendirme videosudur. Bu adama kendinizi kaptırmayın. Ufuk Bozkaya, Şenay Bozkaya, ya kaptırmayın kendinizi. Sıfırdan Hayat. Şimdi isimlerini değiştirdiler. Çince koydular isimlerini. Hani diyecekler ki işte bizim hesabımızı çaldılar, sizi onlar dolandırdı. Yemezler koçum. Yemezler. Sıfırdan Hayat kanalı çöp oldu. Canlı yayında da yapışacağım. Dolandırıcı olduğunu ifşa edeceğim. Ben sana söyleyeyim. Ben sana taktım. Acayip taktım. Yani nasıl biliyor musun? Çıkıp gelecek kadar taktım yani, öyle söyleyeyim. Öyle yemezler yani, anladın mı? Hani sen öyle atar bizim elimiz armut toplamıyor. Tabii ki elin armut toplamıyor. Ama biz geldiğimiz zaman sen acaba ne toplayacaksın? He? Şimdi e, tehdit bilmem ne hikaye onlar yavrum. Sen bana dava aç bak, ben kaç kişiyi o dava dosyasının içine sokacağım. Yani bir de böyle şey veriyor. Oğlum kimseye güvenme. Güvensiz bir dünyada yaşıyoruz. Sen dolandırıcısın, biz dolandırılanlarız. Dolandırılan haklıdır. Öfke kimdeyse güç onda. Ben sana söyleyeyim. Öyle değil yani. Köylü. Köylü diyeceğim sana da köylüye hakaret etmiş olurum. Köylü milletin efendisi ya. Sen efendiysin, sen rezil bir insansın yani. Sen var ya safrasın. Bu ülkede yaşayan safrasın.
Yani e, arkadaşlar bu video e, bir bilgilendirme videosudur. E, bu YouTube'da işte ben sizin kanalınızı e, reklam edeceğim. Ondan sonra işte kamera satıyorum, YouTuber'lığı bırakıyorum. Hatta YouTube kanalımı garantör olarak gösteriyorum. Bilmem ne, yok peynir satacağım size, bilmem ne diyenlere itibar etmeyin. İtibar etmeyin çünkü sonuçta dolandırılırsınız. Dolandırılıyorsunuz da, dolandırılıyoruz da. Ee, yani e, şunu demek istiyorum. Hani şimdi diyeceksiniz ki hani paranı kaptırdın falan. Hayır. Bakın arkadaşlar, ben o parayı başımın gözümün sadakası olsun diye e, verebilecek güçteyim. Ama olay ne biliyor musun? Nice insanlar var ki durumları kıtı kıtına e, son paralarını veriyorlar. Hani bir şeyler yapabilmek, YouTube'da bir video çekebilmek adına. Ama bu şeytanı dahi dolandıracak insanlar masum, inşallah, maşallah, sübhanallah'la dini alet ederekten insanları dolandırıyor, dolandırıyorlar. Ve ben buna karşıyım. Sen kimseyi dolandıramazsın. Ve ben bunların yüzlerini ifşa edeceğim. Sen beni yüzümü, yüzünü ifşa ettim diye sen bana dava açamazsın. Açsan da zararlı çıkarsın. Ben haldır haldır Instagram hesabımdan senin dolandırdıklarını topluyorum. Ve liste yapıyorum. Ney? Çünkü herhangi bir dava dosyasına girdiğimizde herkes, hepimiz birbirimizi tetikleyeceğiz. Tabii. Sana dava da açacağım yani. Ben sana insanlıkla dedim ki ödemeni yap. Güzel de para kazanıyorsun. Ciğersiz. Ben yemiyor muyum? Senin en az yedi bin beş yüz on bin lira gelirin var. Daha da fazla gelirim var. Niye insanları dolandırıyorsun? Kolay para seni tetikliyor değil mi? Yani sonuçta arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim. Ee, bu insanlar e, böyle o yani sessiz kalındığı sürece e, üste çıkmaya çalışıyorlar. Kim kaç kişi dolandırıldıysa benim gibi YouTube vlog videosu çekin. Bu adamın ve adamın karısının, ailesini, annesini falan da alet ediyor. Senin Allah müstahakını versin çocuk. Ailesini e, reklam yaparaktan inşallahla maşallahla sübhanallahla dini kullanarak çocuğu yani çocuğu kullanaraktan e, orada e, şirin gözüküp insanların parasını çarpıyor. Benim amacım başkalarının çarpılmaması. Benim ihtiyacım yok. O, o kadar paraya ihtiyacım yok. Yani benim o para gelse ne olur, gelmese ne olur evlat. Yani ama ben o parayı senin kursağından geçirmeyeceğim. Sana rahat yedirmeyeceğim. Sana e, bu YouTube aleminde sana dirlik vermeyeceğim. Bundan emin olabilirsin yani. E, bu e, YouTube kanalından yani Sıfırdan Hayat, hatta şimdiki adı Çince olan e, video olarak yayınlayacağım. Parçaları yayınlayacağım. Hatta bana gider verdi, onu da yayınlayacağım size. Nasıl da atarlar, avukatıma veririm. Bok verirsin sen. Sen avukatı ver. Bak o dosyanın içine kaç tane mağdur giriyor. Bak neler oluyor. Ben habire çalışıyorum yavrum. Sen merak etme yani.
E, ondan sonra yani böyle e, şey kimler kaç kişi dolandırıldıysa böyle canlı canlı, korkmayın arkadaşlar. Yüzünü ifşa edin, önemli değil. Size dava açsın. Ben de ben list kaç kişi listediysem o dava dosyasının içine gireriz. Toplu e, şeyden, nitelikli dolandırıcılıktan e, biz de şey yaparız. Avukatım var yani. Ha diyeceksin niye vermiyorum? Ben yavaş yavaş hallederim. Yavaş yavaş, sakin sakin. Tadını çıkarta çıkarta. Anladın mı? Benim başka şeylere hırsım var. O hırsımı senden çıkartacağım. Tabii sen benim için bir projesin. Anladın mı? Evladım sen daha çok toysun. Neyse, diyeceğim odur ki e, bu adama taviz vermemek için e, böyle canlı canlı video çekin, paylaşın, ismini, soy ismini, e, YouTube fotoğraf, YouTube e, ana sayfadaki fotoğraflarını yayınlayın. E, dava açarsa da hemen, hemen hepimiz birbirimizi tetikleriz. Hiç, hiç sorun değil yani. Giden para büyük değil ama şerefsizlik büyük şerefsizlik, öyle diyeyim. Neyse arkadaşlarım, sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmadan izleyenleri görüyorum. Sizden tek ricam kanalıma abone olun. Beğenin, like atın. Ee, güzel yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın.
Dahi mavi özellikle mavi
Evet. Biz şimdi ev ifşaya devam ediyoruz.
bunların gri renk
Bu şu anki Sıfırdan Yelkenci Olmak kanalı benim kendime ait olan kanalım.
milimetre, altı milimetre ya da sekiz milimetre.
Ee,
Aşağı yukarı yirmi milyon
bu Sıfırdan Hayat e, kanalının sahibi Ufuk Bozkaya, eşi Şenay Bozkaya ve evlatlarını e, arkasına sığınaraktan e, insanları dolandırıyorlar.
Benim yapar? Hayır. Sakın mavi, mavi ellerinizi dahi kırmızı yıldız gördüğünüz mavi önce kapatacak.
Bakın YouTube'a Sıfırdan Hayat yazdığınız zaman Sıfırdan Hayat dolandırıcılığı, Sıfırdan Hayat kanalı, Sıfırdan Hayat sahtekarlığı, Sıfırdan Hayat yeni videosu, Sıfırdan Hayat kanalı dolandırıcılığı.
Şimdi bundan sonra elektrotümüz gelecek. Şurada buradan da
Yani Sıfırdan Hayat kanalı bitmiş vaziyette.
master kabin açılacak. Master kabin olduğu yerden buradan bastığınız sabah en azından birinci
Kendilerini bitirmiş vaziyetteler. Bitirmeye de devam edecekler.
uyku zamanı geldiği zaman
<clears throat> Ve şöyle söyleyeyim, Sıfırdan Hayat dolandırıcılığı diye arattırdığımızda bakın Sıfırdan Hayat sahtekarlığı izleyin arkadaşlar.
karanlıkta karanlıkta sağlayacak.
Sıfırdan Hayat izleyin. Sıfırdan Hayat oldu dolandırıcı hayat. Bakın arkadaşlar, Sıfırdan Hayat dikkat. Sıfırdan Hayat milleti dolandırılma hikayemiz. Bu insanlar bizden yarın bir gün dalga geçecekler arkadaşlar. Alay edecekler yani. Ben buna müsaade etmeyeceğim. Sıfırdan Hayat kanalıyla alakamız yok. Bunlar da kendi kanallarının derdindeler. Müthiş bir <laughs> dolandırıcılık olayı.
Burada e, kendi kanalını kurtarmaya çalışıyor, alakası yok. Bu bizim yayınladığımız şey. Bu arkadaşımızın çok zoruna gitmiş fotoğrafını yayınlama. Ben seni ailenle beraber yayınlayacağım. Evladım sen dert etme. Bana bir de gider veriyor. Avukatıma vereceğim. Sen benim yüzümü ifşa edemezsin diyor. Bir de edepsiz. Ben senin her şeyini ifşa ederim. Sıfırdan hayat sahtekarlığı. Sen beni dava aç. Bana dava aç. O dava dosyasının içerisinde kimler gelecek? Bu da benim kanalım. Hayallerini erteleme. Ya ben seni her şekilde ifşa edeceğim. Ben seni her şekilde şey yapacağım. Daha bu dur. Vloglar açacağım. Bilmem ne yapacağım. Senin o adını var ya, sen kanalın adını değiştirirsin. Bak bu sahtekar ne yaptı biliyor musunuz? Kanalın adını değiştirdi. Bakın.
Yol almayacak.
Ee, sıfırdan hayat. Kanalın hesapta Çince mince yaptı. Tatlı su kurnazı. Ulan çakal. Sen neyini değiştirirsen değiştir. Adını değiştiremezsin. Bakın sıfırdan hayat. Bir de yorumları e, kapatmış arkadaşlar. Yani yeni avları düşürebilmek için bakıyorsun bakıyorsun, tamam mı? Bak Çince, sen uyanık mısın lan? Çakal. Sen kimsin insanları gagalamaya çalışıyorsun? Gezmişler bilmem. Boğazına, boğazına dur, dursun. Haram zehir zıkkım olsun sana. Yediğin midyeler. Bir de avukatıma veririm. Onu da paylaşacağım sizle. Evet arkadaşlar, ifşaya devam ediyoruz. Burası, bu benim kendi kanalım. Sıfırdan Hayat kanalını ele alıyoruz. Bakın şunu şöyle göstereyim size arkadaşlar. Şimdi bu sevgili arkadaşımız, şöyle göstermek istiyorum size. Ee, bu benim kendi kanalım. Sıfırdan Yelkenci Olmak kanalı. Bu arkadaşı ifşa ettim. Ee, kendi kanallarımdan bir tanesi. Ee, hırs yaptım işin gerçeği. Yani böyle bir sümüklüğe ben kendimi kaptırmam. Bakın çemberinin nasıl daraldığını siz kendiniz görün. Sıfırdan hayat.
Burada.
Sıfırdan hayat dolandırıcılığı.
Bu
Sıfırdan hayat kanalı. Sıfırdan hayat. Sıfırdan hayat sahtekarlığı.
şöyle ben master kalınca
Sıfırdan hayat kanalı dolandırıcılığı.
misafirimiz kapıyı etkisizle.
Sıfırdan hayat ne kadar kazanıyor falan filan. Yani sıfırdan hayatın, bakın sıfırdan hayat kanalı dolandırıcılığına bakalım.
Pardon, buradan
Bakın sıfırdan hayat kanalı sahtekarlığı. İzleyin arkadaşlar. Birinin canını daha yakmış. Onlarca, yüzlerce insanın canını yakmış. Bu benim kendi kanalım arkadaşlar. Ee, ne diyor? Şurada pardon. Sıfırdan hayat ile alakamız yok. Ee, açıklama yapmak zorunda kalmış. Ee, bunlar da reklam vermişler. Sıfırdan hayat milleti dolandırılma hikayemiz, yani böyle E, bir de e, utanmaz arlanmaz ne yapıyor biliyor musunuz? E, tehdit ediyor. Avukatıma vereceğim diyor. Sen diyor benim diyor yüzümü diyor ifşa etmişsin. Ulan senin yüzüne tüküreyim. Sen kimsin lan? Yüzünü de ifşa edeceğim. Karını da, çoluğunu çocuğunu da. Edepsiz. Sen insanların arkasına sığınaraktan dal kavuk gibi yaşayamazsın. Yaşatmazlar seni. Bakın. Bu, bu da kendi kanalını kurtarmaya çalışıyor. Reklam vermiş insanlar. Al, Çekirdek Ailem diye bir kanalı dolandırmış. Güzel de para kazanıyorlar siz. Aylık yedi bin beş yüz lira para kazanıyor şu. Bakın. Edepsiz. Bir de kanalın adını değiştirmiş. Hesapta kanalın çalındı, milleti dolandır diyecekler. He, tatlı su kurnazı. Yerler değil mi? İnşallahla maşallahla e, milleti söğüşlüyorsun. Ciğersiz. Boyunun bitecek. Boyun sonuna kadar gitmeyecek. Şuna bak. Çocuğunu alet ediyorsun. Edepsiz. Sen bir baba olsan bunu yapmazsın zaten. Ne yapmış? Dur bakalım bir. Sıfırdan hayat dolandırıcılığı. Başka bir şey var mı? Bugün yedi bin beş yüz lira sıfırdan hayat sahtekarlığı. Aynı şeyler var galiba. Bir de adı batsın. Bu adamın kanalına girelim bakalım. Ha işte sizi bir de şöyle uyarayım arkadaşlar. Bu e, arkadaşınız ne yapıyor? Ne yapmış biliyor musunuz? Yorumları engellemiş. Yani siz yazıyorsunuz. Tamam mı? E, siz istediğiniz kadar yazın. E, yorumlar çıkmıyor. E, fark eder mi? Benim kaç tane kanalım var. Ben her yerden yayınlarım. Blog açarım. Al, kanalım çalındı diye şey yapacak. E, ben dolandırmadım. Başkaları benim yerime sizi dolandırmış diyecek. Ciğersiz. Paraları hangi hesaba yatırıyoruz? Bir de diyor ki sen diyor benim diyor yüzümü diyor ifşa ettiğin için diyor seni diyor mahkemeye vereceğim, süründüreceğim. Sen beni bir mahkemeye ver, arkamdaki yirmi kişiyle beraber bak ben sana dosyaya, e, bütün herkesi dosyaya sokup seni nitelikli dolandırıcılıktan nasıl içeri attıracağım? Seni içeri attıramasam bile sürüm sürüm süründüreceğim. Gırtlağından çıkartacağım. Neymiş? Biraz da gezelim, midyeye alışveriş yaptık. Onu bunun parasından yiyorsun. Boğazını dursun. Gırtlağından çıksın.
Online bir seminer hazırladım.
Haram zehir zıkkım olsun.
Bu hafta aktif
İyiyimdir, hoşumdur. Ama taktım mı tam takarım. Ben sana taktım mı oğlum, ben sana söyleyeyim. Sonu ne olursa olsun. Sonu bile önemli değil. Edepsiz.
danışmanlıktan nasıl paralar kazanılabilir? Yurt dışına nasıl açılabilirsiniz?
İfşaya devam. Ben vazgeçmeyeceğim.
Kazanabilirsiniz? Bunları adım adım anlattım.